Merhaba. Kaba motor gelişim konuşuyoruz. Oturma ve oturmayı desteklemek konuştuk. Oturma ve oturmayı desteklerken de erken aylarda başladığımız, 2-3 ay gibi başladığımız, uyanıkken, aktifken, karnı tokken, altı temizken yüzüstü yatırma egzersizi. Yüzüstü kendini kollarıyla ittirebilsin, ön gövdeyi esnetip genişletebilsin ki hayat boyu daha dik oturabilsin, sırtını aktif kullanmayı öğrensin diye konuştuk. Ve de Füsun, pış pış kayıkçı oynayalım. <laughs> Geleneksel bir oyun, yıllardır oynuyoruz. Ve de çocuklara aynı bunları öğretmek için aslında çok iyi bir alternatif dedi. Ve de bir de kucakta döndürmekten bahsetti. Biraz onu açar mısın? Kucakta dönme egzersizi nasıl bir egzersiz?
Şöyle diyeyim, kaba motor gelişimimiz aslında çevreden aldığımız uyarılara bağlı bir anlamda. Yani çevreden hiçbir uyarı almazsa bir bebek yeteri kadar gelişemeyebilir. Denge hissi önemli. Kol ve bacakların nerede durduğu, başın nerede durduğunu hissetmemiz, yani gözümüz kapalıyken de vücudumuz nerede diye hissetmemizi sağlayan uyarılar alıyoruz biz her zaman. Bunların olması önemli. Bunların olması aslında bütün oturmamızı ve yürümemizi destekliyor. Bu yüzden bakılmış çeşitli araştırmalarda bu denge hissini uyaran bazı hareketlerin motor gelişime katkısı olduğu gözlenmiş. Gerçi bu normal gelişen bir çocuk için belki çok anlamlı olmayabilir ama özellikle biz biraz gecikmesi olan çocuklarda bunu öneriyoruz. Bebek kucağa alınır ve anne veya baba veya herhangi bir bebekle ilgilenen kişi çocukla beraber döner. Yavaşça döner. Bir başka bir şey, gene bu denge hissini uyarmaya yönelik geleneksel olarak eskiden hoppalalarımız vardı biliyorsun.
Ha, evet.
Biraz bunlar devreden çıktı.
Çocukları hoplatırdık da aslında.
Yani böyle hızlı bir şey önermiyoruz asla ama hafif bir aşağı yukarı hareketin de aslında çocuk kucaktayken yine o denge hissini uyarıp motor gelişmeyi de desteklediği düşünülüyor.
O zaman ayakta sallamak da çok kötü bir şey değil öyle bakınca.
Tabii sallamak da öyle. Onlar özellikle bazı duysal farklılıkları olan çocuklarda sakinleştirme anlamında, Ve yine çevreden gelen uyaranları, yani denge duyusunu uyararak bize fayda sağlayabilir.
Aynı yeni doğan döneminde aslında boşluğa atılan tekmelerin çok önemli olduğunu söylememiz gibi çocukları kundaklamayalım.
Evet, tabii. Evet.
Boşluğa tekmeler atsınlar ki beyin geri sinyalleri alsın, hareket sinyallerini.
Aslında en önemlisi bu. Yani çocuğun serbest hareketi çok önemli.
Evet.
Zaman zaman yüzü koyun veya sırt üstü mutlaka yerde bırakalım.
Evet.
Kendi kendilerine çeşitli uyaran almaları lazım.
Olabildiğince uzun zaman hatta. Evet. Ve de bunu aslında o çok çocuklu eski zaman büyütme şeklinde yapmak çok kolaymış.
Çok kolay, evet.
Çocuklar hep yerlerde büyüyorlarmış.
Şimdi tabii.
Şimdi biraz daha zorlaştı. Bir de hep söylüyorsun ya, yani biz aslında bunları özel ihtiyacı olan çocuklarda kullanıyoruz diye.
Evet.
Benim gözlemim bu özel ihtiyacı olan çocuklarda kullandığımız tekniklerin hepsi sağlıklı çocuk gelişiminde de çok önemli ve çok büyük sıçramalar yaratıyor aslında. Yani beden farkındalığında bedenini kullanma, kaba kas gruplarını, büyük kas gruplarını kullanma becerisinde.
Tabii. Motor beceriler de çok önemli olabiliyor.
Evet, çok önemli olabiliyor. Bugünlük bu kadar. Çok teşekkür ederiz.
Hoşça kalın.
Tekrar görüşmek üzere.